Muhterem arkadaşlar, tabii dış politikadaki bazı gelişmeleri de dikkatinize arz etmeden de geçemeyeceğim. Bildiğiniz gibi son dönemde Afganistan'a asker gönderme gündeme geldi. Ve bu asker gönderme ne Afgan hükümetinin ne de Taliban'ın talebiyle oldu. Doğrudan doğruya Amerika Birleşik Devletleri'nin talebiyle böyle bir durumla karşı karşıyayız. Muhterem arkadaşlar, geçmişte de NATO çerçevesinde Afganistan'a asker gönderme gündeme geldiğinde Türkiye zorlandı. Daha doğrusu Türkiye'yi zorladılar. Bunun üzerine şöyle bir karar alınmıştı. Evet, peki biz Afganistan'a asker gönderelim ama bir şartla: bizim askerimiz Kabulün dışına çıkmayacak. Sadece Kabul korumasında önemli bir görev üstlenecek ama çatışmaların içine girmeme kararındayız denmişti. Bu karar isabetli bir karardı. Orada bugüne kadar askerimiz bulundu. Zaman zaman bazı şehir içindeki çatışmalara da müdahil olma mecburiyetinde kaldı ama iç savaşta hiç taraf tutmadı, yer almadı. Geçmişte biz Afganistan'daki çatışmalara her zaman Afgan halkının yanında durarak taraf olmuştuk. Ruslar Afganistan'ı işgal ettiklerinde mücahitlere bütün dünyada, bütün İslam ülkelerinden, Türkiye'den de yardımlar gitmişti. Ne için? Dışarıdan gelen bir işgale karşı direnenlere destek olmak için. Sonra Ruslar çıkarıldı, bir yönetim oluşturuldu <laughs> ama arkasından bu sefer Amerika Birleşik Devletleri müdahil oldu. NATO müdahil oldu. Şimdi biz, onlar oradan kuvvetlerini geri çekerken onların yerine görev almaya davet ediliyoruz. 40 kere düşünmek lazım. Biz bir ülkenin iç çatışmasında taraf olursak, haklı haksız ayırmıyorum. O zaman istesek de istemesek de çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalırız. Maalesef Amerika Birleşik Devletleri ve NATO yıllardır Afganistan'da bulunuyor ama Taliban'la baş edemedi. Taliban Amerika'da bizzat Amerikalılarla kaç kere görüştü ama bir mutabakat sağlanamadı. Onların istedikleri tek bir şey vardı.
İşgal güçleri bütünüyle Afganistan'ı terk etsin. Şimdi biz onların işgal gücü olarak tarif ettikleri yeri doldurmaya kalkarsak, istesek de istemesek de biz taraf olma durumunda kalabiliriz. Çatışmaların içinde kendimizi buluruz, bulabiliriz demiyorum, buluruz ve bu Afganistan'la olan münasebetlerimizin daha da gerilmesine ve Allah muhafaza etsin bir sürü insanımızın, askerimizin hiç yoktan hayatını kaybetmesine vesile olur. Bundan dolayı ben hangi şartlarda olursa olsun hükümetin bu kararı yeniden gözden geçirilmesi gerektiğine inanıyorum. Aslında onlar da mütereddit. Onlar da girmek istemiyorlar. Ama Amerika bir bakıma emri vakiyle Türkiye'yi karşı karşıya bırakmaya çalıştı. Sanki bunu da en sonunda başardı gibi. Onun için biz dost ve kardeş bir ülke olarak gördüğümüz Afganistan'da iç çatışmalarda yer almamamız gerekir diye düşünüyoruz. Hatta Ruslar da aldığında biliyorsunuz orada bir Rabbani rahmetli zamanında da bir yönetim kurulmuş. Ama bu sefer mücahitler kendi aralarında çatışmaya girmişti. O zaman da bizim girmememiz gerekirdi ve girmedik. Ama maalesef sonuç bambaşka bir noktaya geldi.